Geri kalan her şey Carol'ın Zoshia'yla mı demeliyim yoksa e, Hive Mind'la mı demeliyim bilmiyorum, ilişkisi üzerine kurulu. Ve yani kırk beş dakika o build-up'ı izliyoruz yine.
Evet.
kırk beş ya o sahne benim de hoşuma gitti bu arada. Yani şeyden de olabilir, bu dizide ilk kez bu kadar çok insanı bir arada görüyoruz falan.
Hı hı.
<laughs> Belki o onun da etkisi olabilir.
<laughs>
Orada şey hoşuma gitti. Bir tane köpek var. Ee, işte köpek.
Evet.
Abi bu çok önemli şu anda. Ya buna ayrı bölüm de çekebiliriz veya bunu sen short yaparsın zaten.
Onu ha. Hı hı.
<laughs> Problem yok.
<laughs> Ama şeyi e, sormak istiyorum abi. Hemen e, iki bin yirmi altı Wikipedia'dan girmeye çalışayım abi. Adaylarımız kimler gibisinden. Abi Di- Diplomat var. H, e, Netflix'te ben izlemedim.
Okey.
E, Pitt var adaylar arasında tabii ki.
Hı hı.
E, Pluribus, Severance, Slow Horses ve White Lotus.
Daha fazla saymana gerek yok.
Şimdi
Daha fazla saymana gerek yok. Severance.
kime veriyoruz?
Yani Severance'a veririz.
Severance. <laughs> Say no more.
Yani hiç hiç yani Severance'dan sonra başka bir şey saymana gerek yoktu. <laughs> Yeryüzüne gelmiş gitmiş en iyi dizi olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Keşke ona da bir e, şey çekseydik. Belki üçüncü sezonunu da çekeriz. E, çünkü bence gelmiş gitmiş en iyi dizi abi Severance. Pluribus alırsa bu ödülü çok üzülürüm.
Değil mi? Yani bir biraz bana şey gibi geliyor.
Evet.
E, kötü bir e, rekabet gibi geliyor. Yani imkanı yok Pluribus'un hani Severance varken alabilmesinin.
İmkan- Yani Pitt de var bu arada. Pitt de aynı şekilde. Ee, yani yok, Pluribus a- alırsa bu şey e, adam kayırmadır benim için.
Haksız olur.
<laughs> Haksız. Haksız. Ha, Re- Rhea Seehorn alabilir ama. Yani en iyi kadın oyuncuyu alabilir.
Değil mi?
Yani bak ona diyecek hiçbir şeyim yok. Ee, yani çünkü kimler var başka aday?
Ee, kadın oyuncularda hemen bulayım.
Hı hı.
Female actor. Bu arada female actor diyoruz artık. Actress diyemiyoruz. Ee, cinsiyetçi olmamak için.
Öyle mi oldu?
Öyle bir şeyler oldu. <laughs> Ben de tam olarak emin değilim ama beş yıldır falan Oscar'da öyle şey hissediyorum. Abi çok e, kötü bir şekilde ben bulamadım ya.
İnanılmaz. Olsun. Neyse yani.
Yani Google Search.
Rhea